Bu bahçede yaklaşık elli altı çeşit bitki olduğunu söyledi Nazım Hoca. Belki daha fazladır. Bunların bir kısmını tanıyoruz. Ama bir kısmını burada yeni yeni görmek nasip oldu.
Kudret narını biliyor mu herkes acaba?
Evet. Böyle yetişiyor bir tırmanıcı bitki. Bakın hala üzerlerinde böyle meyveleri var bunun.
Meyvesini de gösterelim. Bunu biliyorsunuz kullan kullanımını.
Evet.
Halk tıbbında bayağı şey yaygındır.
Çok yaygın, e, ülserde kullanılır. Özellikle mide yaralarında, ülserde, gastritte.
Sindirim hattında ama aynı zamanda e, antibiyotiktir.
Evet, çok değerli bir bitki. Evet.
Ve de ben bayağı bir bağışıklığı da desteklediğine inanıyorum. Uzun sürelerde kullandım yani.
Evet.
E, sindirim hattımda bir problemlerim olmuştu. Çekirdeklerini çok severim. Acayip bir şekli vardır. Uzaylı gibi böyle. Mesela bir tane yakın çekim alsana ata. Şuraya bak. Şu güzelliğe bak.
Aslında dekoratif şeyler yapılabilir. Benim aklıma geldi. Mesela kolye, küpe gibi e, çekirdekleri evet kullanılabilir.
Takı yapılabilecek bir şey aynı zamanda. Ya bir kere yetişti mi bayağı güzel, verimli bir şekilde devam ediyor yani şeye. Da kalsın. Ondan sonra
Burada rezene var mesela. Rezene bu kadar büyüyebiliyor yani. Bitkisi bu. Altın çileğin meyvesini daha çok kullanıyorlar. Kabızlık giderici olarak kullandıklarını biliyorum. Ee, bir sürü tatlıya konuyor artık. Çok güzel bir meyvesi var. Ee, bir dönem çok popüler oldu. Özellikle detoks kürlerinde.
göstereyim mi nasıl bir şey olduğunu?
Evet.
Bunu da bilir herkes de.
Evet.
Böyle çok lezzetli buluyorum ben meyvesini. Şöyle. Hmm, çok güzel. Yummy.
Buldun mu sen de?
Ben de buldum. Bunu da sen ye abi.
Evet. Teşekkür ederim.
Çok güzel.
Afiyet olsun.
Yedi mi herkes? Vereyim mi?
Süper. Yedim ben. Harika bir tadı var.
Yedin mi?
Hı hı.
Ondan sonra bu e, şey çok önemli bir bitki ya. İnanılmaz bir bitki. Rubia tinctorum. Kök boya elde e, etmek için kullanılıyor. Kırmızı kızıl işte o şeyleri, tonları yakalıyorsun. Dün hatta bir atölye e, yapıldı. Orada çok güzel batik şeyler, tişörtler boyadılar bunlarla. Kökleri kullanılıyor. Kökleri baya baya kırmızı.
Evet.
Burada da e, yine kök boya için, daha doğrusu e, doğal boyamacılık için kullanılan şahane bir bitki. E, buna da şekerci boyası diyorlar. Muazzam bir, göstereyim nasıl bir ton yakalandığını. Pembe tonları.
Fosforlu pembe gibi.
Evet, evet, çok güzel tonlar yakalanıyor. Kalıcılığı da yüksek. Nazım Tanrıkulu şu anda e, bayağı bu boya, boya e, bitkileriyle ilgili derin çalışmalar yapıyor ve yaygınlaştırmak için de uğraş vermekte. E, bu da çok önemli, bu konuda önemli bitkilerden bir tanesi. E, dahili kullanımında tabii şey, zehirli bir tarafı var. Ama tekstil boyaması için de bence mükemmel bir bitki.